Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve-duha vel-leyli izâ secâ. Ma vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ. Velel-âhiretu hayrun leke minel-ûlâ. Velesevfe yu'tika rabbuke feterḍâ. Elem yecidke yetîmen feâvâ. Ve vecedeke dâllen fehedâ. Ve vecedeke âilen feâgnâ. Fe emmel yetîme felâ teqher. Ve emmes-sâile felâ tenher. Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti, hediyesi, büşrası, iyiye dair, güzele dair, hayra dair her şey ebeden ebeda hepinizin üzerine olsun. Biliyor musunuz, kainatın övüncü olan, en sevgili olan, Miraç'ta tek muhatap kılınmış olan, Miraç'a tek çağrılmış olan Zat Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam altmış üç yıllık ömrünün elli yedi yılını anneye özlem ve hasret ile geçirdi. Anne Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'da dinmeyen bir yara, kapanmayan bir yaraydı. Henüz altı yaşındaydı, daha doğmadan yetim kalmış peygamber.
Annesiyle birlikte Medine'ye doğru yürüdüler. Akraba ziyareti. Bir de babası Abdullah'ın kabrini ziyaret edeceklerdir. Medine'ye gittiler, ziyarette bulundular. Geri dönüşte Hazreti Amine annemiz, iki cihan serverinin annesi, bizim de annemiz Hazreti Amine rahatsızlandı yolda. Durdular, biraz dinlendiler ama olmadı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı oradakiler uzaklaştırmaya çalışıyorlardı, o manzarayı görmesin diye. Fakat Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o kadar hisliydi ki annesinin üzerine üzerine gitmeye çalışıyordu. Farkındaydı, ömrünün kalan kısmını onsuz geçirecektir artık. Ebva bölgesinde kaldı annesi Amine. Hazreti Peygamber'in yarısı da orada kaldı ve kalan yarısıyla elli yedi yıl geçirdi. Aleyhisselatü vesselam. Öylesine derin bir özlem duyuyordu ki annesine, annelere karşı ayrı bir hassasiyeti vardı. Bir gün oturmuşlardı Medine'de, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yıllar sonra oturmuşlardı bir hurma ağacının altında, dostlarla birlikte, en sevgili dostlarla birlikte, en şerefli dostlarla birlikte. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam birden ayağa fırlayıp kalktı. Sonra bir yöne doğru koşturmaya başladı. Dostlar hayret ediyorlardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ki ömründe koştu, koşturduğu pek görülmemiş. O kadar ağır bir zattı Aleyhisselatü Vesselam. Ömründe birkaç defa koşturmuştur o şekilde. Sahabe-i kiram hayret ediyorlardı Allah Resulü nereye koşuyor diye. Baktılar ki karşıdan bir kadın geliyor. Meğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o kadına doğru koşuyormuş. Koşturdu, vardı yanına o kadının. Şöyle iki büklüm bir değneğe yaslana yaslana gelen bir kadının koluna girdi ve onu getirdi oturduğu yere. Sonra sırtından cübbesini çıkardı, yere serdi.
Buyur bunun üzerine otur dedi. Ashab-ı kiram şöyle bir yeltendiler. Ya Resulallah, bu kadın kim bilmiyoruz ama bizim cübbemizin üzerine mi otursa acaba? Senin cübben olmaz dediler. Sonra sordular, ey Allah'ın Resulü, bu kadın kim? Bu kadar hürmet gösterdiğiniz bu kadın kim? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, bu kadın benim annemdir diyecek. Süt annem Halime. Bu kadının, annemin sizin cübbenizin üzerine oturması olmaz. Onun benim cübbemin üzerine oturması gerekir diyecek. Böyle yakışır diyecek. Bir gün Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'a bir haber geldi. Abdülmuttalib'in, Ebu Talib'in, Ebu Talib'in hanımı Fatıma vefat etti dediler. Hazreti Ali'nin annesi vefat etti dediler. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir an durdu. Hayır hayır dedi. Abdülmuttalip'ten sonra, dedesi Abdülmuttalip'ten sonra Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ı on iki yaşından itibaren himaye etmiş olan Ebu Talib'in hanımı Fatıma vefat etmiş denilince hayır dedi, Ali'nin annesi değil, esas dedi benim annem vefat etti. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ı Ebu Talip himaye etmişti. Onun hanımı da onunla ilgilenmişti. Onun yemeğini yapmıştı, onun üzerini yıkamıştı, onunla ilgilenmişti. Çok vefalıydı. Hem de çok vefalıydı. Bunun için de, bunun için de annelere karşı çok farklı, çok acayip bir hassasiyeti vardı. Çok derin bir hassasiyeti vardı. Anne denilince Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'da akan sular duruyordu. Bir gün öyle buyurdular ya, hani insanlar, evlatlar şöyle bir dursunlar, karşısındaki insan kim bilsinler diye öyle buyurmuştu ya Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam, cennet annelerin ayakları altındadır. Dikkat edeceksin. Eğer ki cennete gitmek istersen, cennete gitmek istersen önce annenin ayağının altından geçeceksin. Ondan sonra orası cennet. Ondan sonrası cennet. Bir cuma günüydü. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Minbere çıkıyorlardı hutbe irad etmek için. Her zamanki yaptığından biraz biraz farklı davrandı. Basamaklarda okuduğu duaları okumadan sadece o dua okuduğu basamaklarda sadece amin dedi geçti. Amin dedi geçti. Amin dedi geçti. Sahabe-i kiram farkındaydı bu halin ve sordular. Ya Resulallah, hiç yapmadığınız bir şeyi yaptınız. Neydi o? Önceleri dua okurdunuz basamaklarda. Bugün ise sadece amin dediniz geçtiniz, amin dediniz geçtiniz, amin dediniz geçtiniz. Neydi bu? Cebrail geldi diyor. Dua yaptı ve ben de onun duasına amin dedim. Neydi o? Neydi o dua ya Resulallah? Allah'ın Nebisi aleyhissalatu vesselam öyle buyurdular. Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimseye, kimse rahmetten uzak olsun. Ramazan'a ulaştığı, ulaştığı halde diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, Ramazan'a ulaştığı halde kendisini affettiremeyen kula, kula yazık olsun diyor. Burnu yerde sürsün. Senin ismin yanında zikredilip de senin ismin anıldığında diyor. Yani Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın ismi anıldığında sana salavat getirmeyen, Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed demekten imtina edene yazık olsun, burnu yerde sürsün diyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam amin diyorlar. Ve üçüncü dua. Anne babası veya ikisinden birisi yanında yaşayıp da yaşlanıp da onları razı ederek cenneti kazanamayan kimseye, kimsenin burnu yerde sürsün dedi. Anne babası yanında olduğu halde, yanında yaşlandığı halde cennet fırsatını kaçıranın burnu yerde sürsün diyor Cebrail aleyhisselam. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam da bu duaya amin diyorlar. Duası reddedilmeyecek olan birisinin duası, amini, aminleri reddedilmeyecek birisinin aminleri.
Dikkat etmek lazım. İmkan var, fırsat var. Eğer ki elimizde böyle bir imkan, böyle bir fırsat varsa değerlendirmek lazım. Eğer ki hani diyoruz ya, ben cennete gitmek istiyorum. Cennette Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama komşu olmak istiyorum. Ben cennette Cemalullah'ı, Allahu Teala'nın cemalini görmek istiyorum diyoruz değil mi? Kim istemez ki bunu? Öyleyse, öyleyse, öyleyse bu işin yolu, evet, cennetin yolu, o hayalini kurduğumuz, gitmeyi arzuladığımız yerin yolu, evet, annelerin ayaklarının altından geçiyor. Kur'an-ı Kerim İsra suresinin yirmi üçüncü ayeti celilesi buyuruyor ki, anneye öf bile deme. Aziz cemaat, Kur'an-ı Kerim anneye öf bile deme diyor. Bu öf kelimesi, öf kelimesi bu işin en taban kısmı. Öf bile diyemezsin. Bırakın azarlamayı, dövmeyi, sövmeyi, hakaret etmeyi, dışlamayı, kovmayı, öf bile diyemezsin. Bu bu işin en alt tabakasıdır. Allahu Teala, Allahu Teala bizleri annesine, babasına efendim hayırlı evlat eylesin. Allahu Teala yanların, yanımızda bulunup da, yanımızda bulunup da cenneti kazanamamaktan muhafaza eylesin. Evet, geceniz mübarek olsun. Allah rızası için El Fatiha.